Kendimi bildim bileli buralıyım. Bodrumluyum. Ben mucizelere inanırım. Ama mucizelerin öyle durup dururken önümüze çıkmadığını iyi bilirim. Bilirim çünkü bir mucizeyi yaşıyorum. İşte bu yol beni oraya götürür. Mucizelerin emekle, çalışmayla, alın teriyle buluştuğu o yere. Yollar büyüdü, Bodrum büyüdü. Büyüdükçe ağaca, toprağa, denize, balığa borcumuz da büyüdü. Bilen bilir, bu mavi deniz, bu güzel toprak bir mucizedir zaten. Biz onlara hak ettikleri saygıyı gösterir olduk. Maviyi kirletmek yerine yeşile hayat vermeyi seçtik. Mucizeleri hayatı daha güzel yapabileceğine inananlar yapar. Uykusuz geceler, erken kalkılan sabahlardır. Alın teridir mucize. Bir ilmekte geçmişi gelecekle buluşturan eldeki maharettir. Ben mucizelere inanırım. Mucize çocuklarımızın parklarda oynarken attığı şen kahkahalardır. Mucize hayattır. Sanatla, tarihle, kültürle zenginleştikçe hayat, mucizeler de büyür, zenginleşir, festival olur. Benim inandığım mucize böyle bir şeydir. İçinde emek vardır, bilgi vardır, sevgi vardır, insana değer vardır. Burası Konacık. Evet, bizim mucizemiz burası.